Merhaba arkadaşlar. 29 Eylül Cuma iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarından Football Predictions, Süper Banko kuponunuza farklı Soccer Tips maçları ekleyebilirsiniz. Saat 16'da Suudi Arabistan'da Al Feiha ile Al Ittihad karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Al Feiha oynadığı en son karşılaşmada Al Riyad'ı 3-1 yenmiş, Ahal'a 1-0 mağlup olmuştu. Kendi evinde Al Şabab'e 1-0 kaybetmiş. Al Feiha Al Riyad karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve deplasmanda Apa'ya 2-1 mağlup olmuştu Al Feiha. Al Ittihad'ın form durumuna baktığımızda Al Fatih'i 2-1, OKMK'yı 3-0, Al Akdud'u 1-0 yenmiş. Al Hilal'a 4-3 kaybetmişti. Deplasmanda ise Al Vehda'yı 3-0 mağlup etmişti Al Ittihad. Al Feiha ile Al Ittihad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Saat 22'de İspanya La Liga'da Barcelona ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Barcelona oynadığı en son karşılaşmada Antwerp'i 5-0, Betis'i 5-0 mağlup etmişti. Deplasmanda Osasuna'yı 2-1 yenmiş. Villarreal'ı da yine deplasmanda 4-3 mağlup etmişti ve Cadiz'i kendi evinde 2-0 mağlup etmişti Barcelona. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Lens'le 1-1 berabere kalıp evinde Las Palmas'ı 1-0 yenmişti. Girona'ya kendi evinde 2-1 mağlup olmuş. Alaves'e deplasmanda 4-3 kaybetmişti ve yine deplasmanda Manchester City'ye 2-1 mağlup olmuştu Sevilla. Barcelona ile Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri Soccer X
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça